Evet. Herkese selam. Bugün milyonuncusunu çektiğim, şaka, ikincisini çektiğim bir kutu açılış videosuyla tekrar buradayım. Şöyle arka planda görmüş olduğunuz üzere birazcık fazla ses çıkacak. Fazlaca mangam var. Böyle işte gördüğümde Amazon'dan bildirim geliyor, oradan bildirim geliyor. Aa bunun yenisi çıktı, aa bunun yenisi çıktı diye onları alıyorum. Ondan sonra da koleksiyonumu ekliyorum. Bu sefer var olanların üstüne bir şeyler eklendi. Bazı şeyleri de, serileri de yeni aldım. Yani yeni serilere başladım kısaca. Onlar da seinen eserler bu arada, hani çok böyle shonen gitmiyorum. Önceki videomu izleyenler, önceki videolarımı izleyenler biliyordur. 3 kişi. <laughs> Öyle. Direkt başlıyorum ya. Çok da uzun şey yapmak istemiyorum. 10 dakikalık bir video çekeyim. Hani en azından biraz ilerlemem belli olsun diye. Önce şu açılmış kutudan başlayacağım. Çünkü bunu açtım. Çünkü içinde USB dongle'ı da almıştım. Ben bir Bluetooth dongle'ı aldıydım. Onu açtım. Ama içinde ne var bilmiyorum. Bakmadım açıkçası. Hiçbirine de bakmamıştım. Benim bir de ufak bir karambitim var. Dünyanın en güzel <laughs> kutu açma item'ı. Canım eşimin hediyesi. Al bunu kutu açarken kullanırsın dediği. <laughs> Serçe parmağımdan hallice bir falçata. Bunu da açmak gerçekten zor. Ama şöyle de bir şey var ki Allah kahretsin. Dünyada en güzel şey kutu açmak. İçinde ne olacağını bilsen bile dünyanın en güzel şeyi kutu açmak ve kutu açılım videolarını izlemek. Hatta sırf bununla ünlenen Mendebur Lemur diye bir kanal da var yani, adam kutu açarak ünlendi. Öf! Aman oha! Çok güzel baskı olmuş. Şöyle gördüğünüz üzere bakın ışıktan belli oluyor, böyle tırtıklı bir yapı yapmışlar. Kuşe kağıdı yapmışlar cildi. O kadar güzel ki. Manga da DOROHEDORO bu arada. Benim bitirdiğim ve en tatmin edici sonlardan bir tanesine sahip mangalardan bir tanesi. Bunu Netflix aldı. Anasını satayım. Çok güzel bir anime yaptı Dorohedoro'ya. Çok da izlendi ama asla ikinci sezonu gelmedi. Şu an en çok Chainsaw Man'le bilinen Mappa stüdyosuna yaptırdılardı. Öyle kaldı. Şöyle de bir iç kapağı var. Açılışta da bizim ana karakterimizin gölgesi.
var. Böyle çok kirli ve aşırı detaylı bir çizim yapısına sahip. Müthiş bir manga gerçekten. Tabii internetten okudum ben bunu. Ama hani Türkçe çevrildiğini görünce de dedim alayım. Ve inşallah devamı gelir de hani. Zaten bitmiş manga. O yüzden güzel şey olur. Koleksiyonu güzel olur yani. İşte yenisi gelecek mi gelmeyecek mi derdi yok. Direkt hani satarsa dümdüz basarlar. Hani Monster'ı bitirdiler işte ne bileyim. Oyasumi Punpun'u bitirdiler. İnşallah bunu da bitirdiler. Şöyle çok güzel bir kapağı var. Müthiş de bir manga. Devam. Bunun üstüne de bak ne olduğunu yazmışlar mesela. Kutunun üstüne yazmışlar. Oğlum yani nerede kaldı alıcı güvenliği, satıcı güvenliği amına koyayım. Ben şimdi yani butt plug alsam, ben dildo alsam, ben burada yazacaksınız mı buraya dildo 3. cilt diye? <laughs> Şaka yaptım. Neyse zaten içinde ne olduğu çok bariz belli. Bunun artık bir şey kalmadı yani. Bir sürpriz unsuru kalmadı. Açılır mısın? Gerizekalı. He, en eski usul kutulama yöntemi, dümdüz kartona sarıp bir tane bant atmışlar. Mantıklı. Güzel. Bu başka bir şeyden bu arada. Amazon'daki bittiği için başka bir satıcıdan gönderdilerdi. Bu da Dorohedoro'nun ikinci cildi. Yine aynı. Şöyle böyle bu seferki böyle hexagon hexagon, dur ilkini göstereyim. Şöyle ilkinde böyle bir örümcek ağımsı bir yapı vardı. Bunda da böyle bir sarmal yapılar var. Şöyle detay göstereyim. Belli ki hepsinde farklı farklı bir şeyler deneyecekler. Yine çok güzel bir şeyi var. Kapağı var. Bunun da inşallah incelemesi gelir. Animesini kesin zaten hani Cem'le ya da işte birisiyle konuşuruz. Ya da ben tek başıma konuşurum, o kesin. Ama hani mangasını uzun uzun konuşma o da olacak yani öyle ya da böyle. Evet, geçiyoruz bir diğer. Ay, mikrofonu vurdum, özür dilerim herkesten. Bir diğer kutumuza. Ne kadar güzel kesiyorum ya. Böyle. Ya da böyle atacağım ya. Çıkar mısın? Gerizekalı. Bu da DOROHEDORO galiba. Aynen. Bu da DOROHEDORO 3. Uf, bu kapak çok güzel olmuş. Bunu da yine böyle bir pütürtülü bir kapak yapmışlar.
Tamam, DOROHEDORO ile ilgili anlatacak bir şeyim yok. Geçtim. Oo, burada <laughs> masaya atınca masa sallanıyor. Kallavi bir şey var. Ama bak Kocaeli'de oturuyorum. Belli oluyor mu? Ne. Oo, bunda çok fazla şey var. Bu en son aldığım sipariş. Bir tanesini çekeyim içeriden hemen. Ana! Mangama karton yapışmış. What the fuck? Neyse ki hasar olmadan sökebildim. Bu tahmin ettiğim şey herhalde. Biraz hasar var. Bir çıtır hasar var ama tamam, çok önemli değil. Bu da Black Lagoon. Yine bu biraz daha yine ufaktan bir seinen şey var. Seinen manga. Şöyle bir kartı da çıktı içinden. Revi kartı. Bu Atika yayınları bana oynuyor. Gerçekten tam benim sevdiğim, istediğim mangaları çıkartıyorlar. Ama şöyle bir problemleri var. Bir, yavaş çıkarıyorlar. İki, bazılarını yarıda bırakıp asla devam etmiyorlar. Yenilerine koşuyorlar hemen. Black Lagoon da eski güzel mangalardan bir tanesi. Yine böyle 2000'lerin başında çıkmış bir animesi de var. 25 bölümlük, kesin izleyin. Çok iyi. Çok iyi yani. Güzel böyle aksiyon, silah, aksiyon, mafyalar, böyle organizasyonlar, öyle bir anime manga. Güzel, bunun kapağı güzel. Böyle dümdüz kuşa kağıda parlak bir kapak yapmışlar. Böyle bir bakayım içerisinde de. İşte gördüğünüz üzere çok fazla çizim var. Aksiyon mangası olduğu için her sürekli bir şey patlıyor ediyor. Tamam. Geçtik. Kutumuzun içinden dın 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 dın. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Black Lagoon 2. Ablamın popo detayı. Bu karakteri biraz <laughs> konuşamadım. Sexualize etme durumları var. Yalan yok. Çok cool bir karakter ama bu da serimizin ana karakteri. Ana karakter mi? Tam da emin değilim ama. İşte bir şekilde bu kız ve arkadaşlarının işin yanına giriyor ve onlarla birlikte işte savaşıyor, bir şeyler oluyor. Olaylar birbirlerini kovalıyor falan filan. İzleyenler izlesin. Okuyanlar okusun. Ve o kallavi bir şey çıkıyor. Oha! Öh! Maşallah. Bak iki mangadan iki kat büyük. Her ne kadar Neil Gaiman'ın Kötü bir insan olduğu ortaya çıkmış olsa da ben Sandman incelemesinde ilk sezonunda kendime şey yapmıştım, demiştim abi ben bu Sandman'i kesin toplayacağım. Kesin alacağım dedim yani. İndirime girdiydi, aldım ben de. Bu ilk bölüm. Aa, hatta direkt şey geldi. John, bu kim? Konstantin zannettim, değilmiş. Bu direkt kuşe kağıda bir çizgi roman. Ama bunun 10 şeyini de, bu da bizim Dream. Yani hiç filmde dizide gördüğünüz gibi değil yani. Çizimleri müthiş. Harika. Gerçekten çok güzel. Bir de odaklasa kamera daha güzel olacak. Heh, şu an biraz daha iyi. Güzel kuşe kağıda, full kuşe kağıda çok güzel bir kitap. Çizgi roman. İskandinav artı Amerikan mitolojileri New York Times çok satan yazarı. Zaten bütün sadece İskandinav ve Amerikan tanrıları yok. İçinde her şey var. Böyle. Çok güzel bir kapak. Bunu bu seride diğer kitaplarında yavaş yavaş göreceksiniz yani. Çünkü alacağım. Planım o 10 kitabı var galiba. Onu da almak. Onu seriye katmak yani. Evet. Gelelim bir diğer kutumuza. Benim fıt fıtım nerede? Bulamıyorum. Buldum. Benim fıt fıtım. Bakalım burada ne var. Lan ne aldığımı da hatırlamıyorum ki. O kadar uzun zaman oldu ki en son kutu açılım videosundan sonra. Oo, bunda da 3-4 kitap var. Neyse teker teker açayım. He bak, var olan serilerimin devamı. Gangsta. Güzel bir manga. Okuya neden olursa bence okusun. Güzel. Mantıklı. Hoş. Hikayesi de güzel, dramatik. Bir diğeri Gantz. Zaten artık bilmeyen etmeyen yoktur bunu. 19'u çıkmış. Yeni. Kuru Kafa yayınlarından. İnşallah tamamlarlar. 37 tane falan bir cildi var. Yani hepsini alırlarsa ben hepsini, yani hepsini çıkarırlarsa ben hepsini alırım. Yalan yok. Biraz fazla artı 18 olduğu için çok da hep bütün sayfalarını karıştırmıyorum. Devam ediyoruz.
Bu da böyle güzel. Bunun da böyle biraz daha mat ve işte bu sesten anlayacağınız üzere biraz daha böyle saman kağıdından yapılma bir cildi var. Cilt kapağı var. Güzel aksiyon animesi. Biraz da seinen. Mafyalar falan filan. Hafif özel güçler. Öyle. Son değilmiş, son bu. Dur, bu tarafından açayım. Hiç kullanamıyorum şu falçatayı ya. Ne kadar kötü açtım bunu. Azıcık daha yan... <laughs> Bir santim daha yana gelseydi mermi ölmüştün diyor ya. Benim de bir santim daha yana gelse kesiyordum yemin ederim Berserk cildini. Burada zaten full Berserk cildi var galiba. Bakayım. Aynen. Şöyle 12. Oha, 12'nin kapağı ne kadar güzel ya. Şuna bak. Dur, odaklısın. Odaklı kamera. Oha. Griffith'in böyle bir canavarlarla birleşimin olduğu bir illüstrasyon. Harika olmuş. Evet. Bu kapağı da bu kuru kafa reis artı Guts'ımız. <laughs> Burada da bir Guts. Böyle koyayım da. Yine bak Atika yayınları. Bunlar seviyorlar böyle güzel seinen içeriği koymayı. Seinen içerik basmayı. İnşallah hızlıca devam ederler. Ne diyeyim yani. Biraz odaklısın. Böyle bitireceğim videoyu. Bunun da sondu. 9, 10, 11'de çıktı. 10, 11, 12'si de çıktı. Zaten toplamda 40 cildi mi ne var? 39 da olabilir. Tam emin değilim ama şu an devam ediyor ya bir de. Bir cilt daha çıktı bu asistanlarının yaptığı animelerden bir cilt daha çıktı. Öyle. Güzeldi. DOROHEDORO ekledik. Neil Gaiman'ın Sandman'ini ekledik. Şeyimize. Koleksiyonumuza. Gangsta ve Berserk devamı geldi. Onları hemen ekledim. Bir tane Gantz geldi. Onu ekledim. Gelen oldukça ekliyorum işte. Buldukça. İnşallah Hellsing'i de çıkaracaklar. O da kimin de hatırlamıyorum galiba. Kuru Kafa'nın da yine. Onu da istiyorum. Yani çıkarsınlar işte yani. Böyle güzel mangaları çıkarsınlar. Biz de alalım. Yarım kalmasın yani. Shonen'lere çok ilgim yok. Böyle Chainsaw Man falan çıkmış. Dandadan çıkmış. Shingeki no Kyojin'ler falan.
Onlara çok ilgim yok. Onları almıyorum o yüzden. Çünkü animesi zaten inanılmaz para dökülüp harika animasyonlarla çok güzel şekilde yansıtılıyor bu mangaların. Ama Berserk'in en son çıkan animesini bir izleyin. Ben şu an After Effects öğrenmeye başlasam bir ayda daha iyi bir şey çıkarırım. Hatta onu bırak ya, yapay zekaya derim ki bunu 30 FPS yap. Güzel bir animasyon ekle, efekt ekle desen, her bölümü tekrar render etsen yemin ederim daha güzel bir şey çıkar. O kadar boktan bir animesi var yani şu an böyle. Herkesin taşak geçiyor zaten, Instagram'da falan görmüşsünüzdür, görürsünüz. YouTube'da da var. Neyse. O yüzden böyle hani animesi çok güzel olan, hali hazırda çok güzel görüntüler sunan ve içeriğine düzgün anlatan mangaları çok fazla almıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ama onun dışında böyle çok böyle kıyıda köşede kalmış, devam etmeyen ya da işte benim sevdiğim hikayeleri anlatan mangaları toplamaya devam edeceğim inşallah. Lütfen beğeni, yorum atıp abone olun. Teşekkür ederim. Ya da abone olmayı unutmayın. Unutmazsanız sevinirim gibi cümleler. <laughs> Esnaf cümleleri. Parmağımdaki yaralar. Baksana. Yardım yani resmen gerçekten. Neyse, bununla yarmadım ama. İş yerinde oldu. Herkese çok teşekkür ederim. Yorum, beğeni atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.